Herkese merhaba.
Baba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Biz bugün Havin'le daha önceden alıp yaptığımız bu Barbie Legolarla oynayacağız. Değil mi anneciğim? Ben bunu Havine doğum gününde almıştım. Beraber kurmuştuk. Sonra öyle kaldı dolabında. Arada oynuyoruz. Bugün de bunlarla oynayacağız, değil mi anneciğim?
Böyle kutu bu abi böyle iki kişiler dedi.
Evet anneciğim.
Miyav, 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 miyav. Miyav. Wow, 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 wow. Gıdı gıdı gıdı. Ay. Aa. Yok. Opa. Abi biraz o kadar. Çok kakasız. Baba, baba.
Hadi atla arkadaşım, markete gidelim. Tamam, geliyorum.
Buyu, buyu. Buyu dede. Ya bizi bekle.
Uhu.
Anne.
Uhu. Merhaba. Uhu. Merhaba Latte. Çekil önümüzden, markete gideceğiz. Önümüzden çekil Latte. Aa, yolumuzu değiştirmemiz lazım. Ay, kaza yaptık.
Of. Ya bak bu a böyle şöyle iki oldu. Koş ve gayda ka. Çocuk iyi peki.
Hadi gidelim.
Hopsi.
Uhu.
<laughs> Wow.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye ve videolarımızı beğenmeye devam edin. Görüşürüz.